Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şimdi oyun hamuru gibi hamur, çamurdan bir şey kardan adam yapacağız. Hadi videomuza başlayalım.
Merhaba arkadaşlar. Bugün e, eskilere gideceğiz aslında. Çocukluğumuza, benim çocukluğuma gideceğiz. Biz eskiden çamurla oynardık, kumla oynardık. E, çok fazla oyuncaklarla ya da teknolojiyle e, aramız yoktu, vakit geçirmiyorduk, evet.
Vakit geçirmezdik.
Çünkü teknoloji diye bir şey yoktu. Bilgisayarımız yoktu, tabletimiz yoktu. Ne yazık ki günümüzde şu anda teknolojiyle çok fazla vakit geçiren çocuklar var. Tablet gibi, telefon gibi, televizyonun başında oturup yerinden hiç kalkmayan arkadaşlar tanıyorum. Ne yazık ki hiç iyi olmuyor bunlar.
Ama bizde öyle bir şey yok. Bazen oyuncak oynuyoruz. Bazen de böyle çamurla hamurla oynuyoruz.
Evet, biz toprakla oynuyoruz, çamurla oynuyoruz, dışarıda parkta, bahçede geziyoruz.
Öyle o kadar çok televizyon, bilgisayar izlemiyoruz.
Evet, henüz senin tabletin bile yok zaten. Hiç almayı düşünmüyorum sana tablet.
Hı hı. Zaten televizyonumuz var, o da bize kardan adam.
Semira, bize ne yapıyorsun çamurdan bugün?
Kardan adam.
O karla yapılıyor kardan adam. Sen o zaman çamur adam yapacaksın.
<laughs> Ama kardan adam birazcık benzeyebilir.
Kardan adama benzeyecek, çamurdan olduğu için çamur adam olacak bu. Başlayabilirsin.
Tamam o zaman. Arkadaşlar bu arada videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım o zaman. Birazcık şöyle şuralardan alalım.
Çamurla oynamak çocukların bağışıklığını güçlendiriyormuş. İçerisindeki mikroorganizmalar vücutla birleştiği zaman çocukların bağışıklığı güçleniyormuş. Bu yüzden daha az hasta olabiliyor çocuklar. Ama günümüzde şu anda oyun hamuru var, kinetik kumlar var. Onlar mesela kimyasal madde olduğu için, içerisinde kimyasallar bulunduğu için ne yazık ki sağlığa da zararlı oyuncaklar oluyor.
Hadi.
Semira, tablanın üzerine koyabilirsin.
Tamam.
Evet, büyük büyük. Top top halinde yapıp önce çamurdan adamın gövdesini oluşturacaksın.
Evet.
Semira, ben sana bir kalıp getireyim. Çamur adama öyle yapmaya başlayalım.
Tamam.
Kalıbı iyice doldur Semira.
Tamam.
Evet Semira. Evet. Çamur adamımızın gövdesi oluşmaya başladı.
Hı hı.
Şimdi sıra kafasında. Evet, çok güzel oldu. Kafasını da yerleştirebilirsin Semira.
Evet.
Evet. Şimdi havuçtan hazırladığımız gözü, burnu, ağzı, onları da yerine yerleştirirsin.
Yerleştirelim. Şöyle bunu buraya. Şöyle takayım. Şimdi diğerine.
Hepsini eline alabilirsin. Tekrar gidip gelmene gerek yok.
Doğru. Ağzı.
Hiç baktın mı? Bakarak yapıyor musun?
Evet.
Gözü birisi aşağıda, birisi yukarıda oldu.
Doğru.
Evet, şimdi oldu.
Şöyle öne geçeyim ben. Çok doğru. Şimdi
Burnu.
ondan önce
Evet.
çok güzel oldu.
Ağzı. Evet. Yeterli. Ağzına bir tane.
Şimdi de düğmeleri. Evet. Çok güzel oldu mu arkadaş?
Oldu. Bir de ona şapka bulalım Semira.
Olur.
Evet. Şapkasını bulalım. Şapkasını da takalım. Evet.
Şimdi de
Çamurdan adamımız tamamlandı. Şimdi evet, beresini, şapkasını takabilirsin.
beresine takıyoruz. Üşümesin.
Çok güzel oldu. Semira.
Evet.
Evet, bugün güzel bir çamur etkinliği yaptık.
Güzel.
Sizler de çocuklarınıza çamurdan oyunlar elde edebilirsiniz. Kimyasal olmayan, sağlıklı bir, en azından vakit geçireceği bir şey çocukların. Hem de eğlenceli. Etraf biraz kirleniyor ama hiç önemli değil. Semira, söylemek istediğin bir şey var mı?
Evet. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.